Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Euro iki bin yirmi dört elemeleri B grubu mücadelelerinde Hollanda ile Fransa karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Hollanda, deplasman ekibi Fransa'yı ağırlıyor. Ev sahibi Hollanda bu grupta dört maçtan çıkardığı dokuz puan ile iki lig koltuğunda oturuyor ve Yunanistan'dan kaçmak istiyor. Deplasman ekibi Fransa ise oynadığı beş maçı da kazandı ve en yakın rakibinin altı puan önünde. Bu mücadele özelinde ev sahibi galibiyet için sahada olacak olsa da ben deplasman ekibi Fransa'nın bu maçta yine önde olduğunu düşünüyorum. Kolay bir doksan dakika olmayacak ama bence Fransa galibiyete yakın. Tahmin M S iki oran bir nokta doksan dokuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.